Evet. Oo. Aa, bu sabah mı gündüz mü? Gündüzümsü bir sabah.
No harm done, miss.
Aa, bura benim zaten salonun şeyi.
Ma'am.
Yuvarlan lan şuradan diyecektim, vuramadım. Şimdi nereye gidelim? M'ye mi gidelim? B'ye mi gidelim? Şurada bir el işareti var. Aa, bıçak oyunuydu bu. Birader senle mi oynuyorum? Dur. Ya o yo dur. Kapalı galiba. Gece. Hmm, mantıklı. La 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 la. Atına çarparım ha. Benim deli olan nerede ya? Gel bakayım. Ah yedim be. Ama yalnız dursana. Hı. Sen niye hav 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 ediyorsun? Valla çarpar. Dur. Dayı gel bakayım. <laughs> Dur dur dur. At hala kontrolünü öğrenemedim. Hmm. Şimdi nereye gitsek? B'ye M'ye mi? Hmm, o P T P karameli en yakın hangisi? Dur. Ne oldu? Burada mavilik çıktı.
I'm sorry, pal.
Burada niye mavilik çıktı? Ee, aa, düello varmış. Düello mu atsam? Atılır mı? Atalım hadi.
You're making a big mistake.
De gözüktü. Hı. Gel bakayım. Ne yapacağız? Tobias. Ben neyim? Hangi tuşla? Ee, silah çekme tuşuna bas. Artık silahını doğru götür. Ee, dur biraz fazla mı vurdum? Biraz fazla vurdum galiba. Ne yaptım bilmeden sadece bastım. Ee, kurucun sana kapılarını kapattığını görsün. Ben eşkıya değilim. Adam kendisi şey yaptı. Ee, yani göre iyi adam kazandırır. Hmm. Ya bu kadar çok şey mi yapacağız? Neyse öldü. Aa, M yakınmış. Bir de yanında şey var. Soru işareti var. Bu ne olak ki? Bunların yabancıya yardıma ihtiyacı var. Yabancının yardıma ihtiyacı varmış. Hemen yardım edelim. Yabancı kendini attı. Yere attı. Nerede bu yabancı? Sen misin?
Not me.
Ha, kadınla konuş.
They took my boy. My boy.
Kim kaçırdı oğlunu?
He's missing. He's only a youngster. My boy is missing.
Nasıl kayboldu?
Who took him?
Them people in the Hills, them hills near Hanging Rock.
Tepedeler.
Can't the police force help you?
No, they can't even help themselves.
İyi dedi.
Please, sir, my son is missing. I need your help.
Tamam hadi ya, burayı geç. Ben de izliyorum. Hmm. New York'taki çocuğu aramaya git diyor. Çocuk. Ee, e, çocuk nerede? Bilmem ne. Rock'ta mı dedi? Hok'ta mı dedi? Öyle bir şeydi. Harita. Neredeki dedi? Ben gram hatırlamıyorum. Öyle bir tepem var. Harbi nerede dedi bunu? Ben hiç okumadıydım. Yo, bu tren istasyonu. Aha! Amerikan iştahı mı? Mu acaba? Maybe. Bakayım. Diaz, Corona, Morena var. Hmm, başka hiçbir şey yok herhalde. Şu mor ne acaba? Ee, günlük. Günlük neymiş? Ha, Amerikan iştahı. Tamam, Amerikan iştahına gideceğiz. At, gel buraya. Ah, atım takılmış. Aktif eden her yabancı görev hakkında bir oyuna günlüğü kontrol et. Tamam. Ziyaret etmenize varış yerinde diyor, mor diyor. Haritada mor yok ki. Ben mi bulacağım onu? Herhalde. Mor şuradan azıcık sola döndüm mü? Şuraya doğru herhalde. Ne zahmetmiş. Aynen. Buradan yardırdık mı varıyormuşuz. Köpek hayırdır? Hayırdır? Sen benimle mi geliyorsun? Hayırdır? Hav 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 ne var etrafımda? Hayırdır? Neyse. Hadi gidelim. Come on. Let's go. Tıkıdık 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 tıkıdık. İnşallah doğru yere gidiyorumdur. Hemen bakmam lazım. Bu haritayı daha açmanın daha kısa bir yolu olmalı lazım. Tamam, buradan. Şu kayalıktan çaprazlama vurduk mu varıyormuşuz babaş. Babuş. Kuş avlasam. At dur dur. Anam kurtlar çakarlar. Hmm. Kuş tepede dedi. Hemen harita. Hemen haritamıza.
Buradan atla varabilir miyiz?
Whoa.
Bu ne? Burada bir ot işareti var. Kenevir mi? Ay ya dur dur dur.
Come on, easy up now.
Kaktüse kafa attı, dur. Aha, daha abim dursana ya. Dur koş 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 koş. Bu ne? Ne bu? Yabani koyun gözü topla. O cebine sıkıştırdı. Ne olacak? Gel lan buraya at. Orada bir şey var. At mı sıçmış oraya, dur. Bir dur ya, bir dur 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 dur. Bu ne? Bu ne? Yılanmış lan.
Sorry about that, old friend.
Öl. Aa, cesede bak. Cesedini alabilirsin diyor. Derisini. Lan derisi iyi para eder. Hmm.
Come on.
Evet.
Get this over with.
Aa, kaldı burada. At nereye gidiyorsun? Aa. Mevzu var. Geldim, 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 geldim. At kafana göre takma. Hazine avcısını kurtarma.
You get no chance.
Bam.
Bad place here.
Aa, ölmüş ki.
If it ain't someone else.
Cesedi yamala. Dünya bilgini kullan. Burada bir dünya şey buldum. Aa, dur bunun cesedini de yamalayayım. Bakayım ne bulacağım. Para bulduk. Güzel. Bunu da yağmala. Dur, her şey çok üst üste gelmeye başladı. Adamı kurtaramadan öldü ya lan. At. Ee, bu gerimdeymiş. Tamam, M ile direkt açılıyormuş. Şurada bir yerde. Atla. Atla gidelim at. Atla gidelim at. Dur at, dur dur dur, yavaş yavaş oğlum yavaş. Ha sağda, ha şu tepe. Ha yakaladım vallaha. Oy, yüksek bir tepeymiş derken çek şunu. Hmm, şuradan bir ya, tırmanır tırmanır her yere tırmanır bu at. Ha soru işareti. Ama çok kaktüs var. Hii. Çocuğun kemikleri kalmış sadece. İn bakayım attan. Ne olmuş lan burada? Çocuğun ayakkabısı kemiği kalmış. Ya, tadına mı bakacaksın kanın, ne yapacaksın? Hmm, taze diyor.
Ee, Bu oyun bana kamp kurdurup hızlı şey yapma yolu gösterdi. Hemen deneyeceğim. Dur. Şimdi attan indik babuş. B'ye bastık. Ekipman, ha, basit kamp alanı. Ne diyor? Kamp yapmak için daha iyi bir yere ihtiyacım var. Ee, yapamam burada diyor. Haritada işaretçi koyabiliyor muyum? Ee, ara nokta. Aa, koyabiliyormuşum. Güzel. Dur önce bir Bonnie'nin oraya gidelim. Emme nerede kaldı bu? Emme nerede kaldı? Çok güzel soru. Ha, sağımdaymış. Tık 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 tık. Atla yavrum. İşte ben hızlıca seyahat etmek istiyorum. Burada da bir ot var. Neyse dur, daha sonra toplarım. Koş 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 koş. Aa, tüm yolu böyle mi yapacağız? Dur, yol kenarı dedi. E al sana yol kenarı. Açsana. Ha. Ekipman. Basit kamp alanı. Hı. Bonnie'nin yeri nereydi? Tek sıkıntı o. Ee, varış yerini seyahat et. Yer ara nokta. Aa, direkt istediğim yere şey yapabiliyor mu? Oluyorsa süper. Habire böyle gezer dururum ben. Dındırı dındırı dındırı. Aa, harbi oluyormuş lan. Yes be. Tüm yolu atla gezmekten kurtuldum. Kadınlar ve inekler mi de yazıyordu orada. Atına bin. İşte gel bakayım buraya. Fış fış dedi. Gel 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 gel. Aba.
Let's head over to the cow pen. It's about time a budding farmer such as yourself learned how to herd cattle.
Yavaş yavaş yavaş. Sığır mı gideceğim?
Yeah.
Ha.
Come on, boy.
Geldim Bonnie. Geldim Bonnie.
Thank you for telling me all that back there. It must have been hard for you.
Hope you understand now why I've been playing my cards somewhat close to my chest.
I didn't know you had a wife and child.
Hangi kartları? Ara sahneleri geçince böyle oluyor işte.
Then again, I don't think I ever asked. They're... they're lucky to have a man like you.
Mesela ne konuşuyorsunuz siz şu an?
I ain't so sure about that, but thank you.
Dur. Birden döndün.
How are you, Mister MacFarlane?
Takip edemedim. Sana dur. Sürünün arkasında pozisyon al. Hemen aldım. İnekleri aldı. Abi dur dur, ben çıktım ağızdan.
Let's go.
Abi yürü ha. Abi yavaş yavaş yavaş.
Look at the cowboy.
Yürüyün lan.
Come on, you dumb heifers.
Ha, ileri geri. İnekleri meraya doğru sür. Tamam süreceğim.
Slow up.
Slow up. Sola götürmek için sağ tarafına geç. Sola dönmek için sağ kır. Aynı mantık herhalde.
Come on.
Daş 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 daş. Buş, yürüyün lan. At. Sen kimin atısın? Benimki daha asil kaçtı zaten korkak. Tıgıdık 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 tıgıdık. İnekler de maşallah ne gidiyor be. Ha geleceğim yer bura mıydı? Yavaş yavaş oğlum yavaş. Ah bak fıstık gibi getirdim.
All right, large herd out to the far pasture.
Hiç yalan yok. Yuh. Büyük sürü uzaktaki meraya mı? İnekleri yaşlı meşe ağacına sür. Gerizekalı gider misin illa beynine silah mı geçiririm? Sürü hızlanır. H'ye mi basayım?
Let's move here, my four-legged friend.
Sürü... Ee, ben kaldım dur. Heh, inekleri hızlandıracağız ya ben kaldım.
Easy.
Easy easy hadi. M'ye bastım. Bu H tuşu nerede? Allah kahretsin.
Move it.
Hı. Tuşu bulamıyorum. Ama kalıyorsun arkada hızlı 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 abicim. Dındırı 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 dındırı. Ah getirdik. Ara sahne geç. Ara sahne geç. Hiç sevmem. Oh yeah.
Let's go.
Ee, Bonnie'nin bir işi daha varmış. Hadi gidelim Bonnie'nin oraya. O da şurası hemen. Uç at. Uç. Atım uç. Uçuyor.
Hey.
Atım uç bakayım şuradan.
Come on, easy up now.
Ben iniyorum. Sen gidebilirsin. Yürü lan. Ee, bugün öğleden sonra saat üç sonrasında tekrar gel. Saat kaç ola ki? Hmm. Saat iki on beş. Tüh. O zaman harita. Hemen B'ye bir varış noktası. Hemen bir kamp. Hemen bir ekipman. Hemen basit kamp. Ee, orada yapamam. Burada yapamam. Nerede yapabilirim ben? Dur o zaman azıcık çıkayım da. Hiç oraya kadar at koşamayacağım. Sen devam et.
Yet gelirsin zaten. Ha. Hadi ama bunu da çok zahmetli yapıyorsun işte ya. Oradan oraya nasıl ışınlanabilir bir insan? Varış yerine var işte. Uç. Varış yerine var. Ne lan? Sniper mı la o kardeş? Armadillo. Geldim Şerif. Çekil. Ee,
Hello?
ben Armadillo yedi üç bir. Atına bin. Aha. Gece vakti. Ama yavaş. Pike havzasına kadar Şerif'e eşlik et. Ananı dur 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 işte dur dur. Şerif bekle beni. Yettim Şerif.
We need to stick together, boy.
Uçarak geliyorum.
Them rustlers might be waiting for us. I'll be honest with you, Marston.
Hı.
I ain't for all this government interference.
Believe me, Marshal, neither am I.
Evet, ne şey değiliz.
I try to keep the federal boys happy. I mean, we need all the help we can get. But what does a flannel mouth city boy who's never forked a bale of hay in his life know about a state like New Austin?
Girgen sokmamış. C. Ne bilir, doğru ne bilecek.
I reckon.
Ama dur.
All this manifest destiny hogwash, taming of wild lands, bringing modernization and betterments to the West.
Takibi bırakma şu atı. Hmm.
It's only made the rich richer and the poor poorer, and it's killed the way of life.
Hmm. Ivır zıvır diyor ya.
Building a factory over a field ain't gonna help nobody I know.
Look at what they've done to the natives for God knows how many years now.
Tıgıdık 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 tıgıdık.
It's hardly like they're gonna suddenly start respecting a man's right to work his land.
Biz nereye gidiyoruz gece gece?
That's different. They're savages.
Hmm, aya bak.
It ain't that different, Jonah.
Tıgıdık tıgıdık tıgıdık.
Are you sure we're the Bollard twins, Eli?
Sure as shoot. I'd know those boys any place.
Are these the same rustlers who've been causing the MacFarlane so much trouble?
Hmm.
We're nearly there. Keep your eyes out for the Bollards.
Çatışacak mıyız? Nereye geldik lan?
Ooh. All right, boys.
Hiç tenha.
Let's proceed on foot from here.
Ama kendi kendine gittin sen.
Head for the fort.
Dur Şerif. Ha, Şerif emanet çekti.
Be ready, boys. We're probably gonna be outnumbered.
And those bastards ain't short on firepower neither.
Az değil.
Let's see how many there are. If we can take 'em alive, good.
Hadi sıkışalım.
If not, smoke the sons of bitches.
Hı. Yok edin dedi değil mi? Şerif yürü ya. Şerif. Ha, gelin bayım askerlerim benim. Şerifim.
Ben burada öleceğim gibi ya.
Bastards were waiting for us.
Neredeler lan? Ananı satayım.
Stay close.
Tıkşın. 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 Vuramıyorum ama tıkşın. Üf, birini birini beyninden indirdim. Hadi yenile yenile, hızlı yenile.
Let's split up. You take the left, boys.
Tamam, bu bendenmiş.
I'll go right. Marston, you can go with the deputies and cover me.
Öldü bunlar. Şef Johnson'ı ve yardımcılarını takip et. Johnson.
Stop falling behind. We gotta push forward.
Geldim abicim. Şerif ben sendeyim.
Meet me again, Marston. Let's hope this goes as well as last time.
Geçer geçer. De hallederim beynine. Şerif'i koruma. Şerif ölme.
There's a couple of the rat bastards.
Bokunu yiyeyim ölme.
That'll do it.
Bu hala nasıl silah kullanıyor acaba?
Let's keep moving.
Adamın kolundan vurdum. Aha.
Come on. The deputies are making some ground over there.
Şunu vurmak istiyorum ben. Daha hızlı yenile. Bunlar bizimkiler mi? Şerif dur. Sen kaldın. Ben seni unuttum. Geldim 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 geldim. Şerif dur. Dındırı dındırı. Yat lan.
Move down and take those bastards in the camp.
Yat lan aşağı. Aha kamp alanları. Ha.
Put down your guns and surrender.
Ee, hadi yağmal artık. Uuu para. Paracıklar. Geldim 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 geldim. Sen düşmansın.
Rustling no more.
Ama dur. Hareket abi kendi kendine niye hareket ediyorsun? Daha dur. Man la manyak mısın sen? Kendi kendine hareket ediyorsun. <clears throat> Çıkar o minik kafanı. Bam. Bam.
Good shooting, boy.
Sağ ol peder. Gördüm. Bam.
Good shooting, Marston.
Bam.
Looks like there's some ammunition lying about.
Evet, ortada bir cephane varmış. Olma mı ya cephane ihtiyacım? İyi, bunu yağmalayayım.
Someone might as well have this.
Ha, yağmaladım. Aa, çekil. Hı, bunu da yağmala bakayım. Yağmala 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 yağmala. Yağmalamak en sevdiğim şeylerden biri. Yağmala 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 yağmala. Hepsine yap. Bu ne? Sandık. Aç şunu. Ne var?
Dur abi. Bunun içinde bir şey var mı? Oo, bir sandık daha dur. Para elli dokuz. Para verdi herhalde o da. Bu ne verdi? Para verdi. Güzel. Bu ne? Açabiliyor muyum? Yok, açamıyorum. Neyse Şerif geldim. Geldim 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 geldim.
Careful. I think I spotted some snipers.
Ben burada gitmek istiyorum.
Look out!
Oraya gitsem inebilir miyim?
Surrender, or I'll kill you all!
Neredeler? Sen misin keskin nişancı? Hiç de keskin değilsin. Aa. Adam tabancayla vurdu beni. Ölmedin mi sen?
One last chance to put your hands in
Ben öleceğim. Heh. Canım herhalde böyle bekledikçe geliyor. Vurdum. Vurdum. Vurdum.
There he is.
Vurdum.
Come on.
Vurdum.
Rest of the boys.
Bakın başka nerede var? Gördüm. Vurdum. Bu bizim şerifmiş. Vurdum. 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 Vuramadım. Nereye gidiyor bu mermi? Vurdum. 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 Vallahi vurdum. Geldim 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 şerif geldim şerif. Aa, buluştuk bizimkilerle. Ah, yenile. Ben bunu sevmedim. Ben tabancayla devam edeceğim. Oğlum bunlar kaç kişi? Bir dört kişi öldüremediler ya. Ne kadar beceriksizsiniz. Dur.
Can, boys.
Ne lan?
Close to those
Ee, aynı silahmış. Dur ben bunu bir yamalayayım. Bu adamın... Dur abi, ha yamala şunu. Benim nişancım yok mu ya? Neyse ben tabancayla devam edeceğim. Dan.
Boys, try to keep them cattle and hostages alive.
Dan. Dan.
There's one more for the vultures.
Tabanca namustur. Bunlar beni öldürür.
Drop the gun! It ain't worth it!
Dan. Dan. Tabanca nereye ateş ediyor Allah aşkına? Bu bizden. Vallahi bizimkiler iyi vuruyor gibi. Dur kayanın etrafında dönüp durma yavrum. Gerizekalı kendini yere attı.
This is getting intense.
Aha. Oğlum benim silah nereye ateş ediyor? O zaman dur. Bunu alalım bari. Bir ekranın kırmızılığı geçsin. Bam.
Good shooting, boy.
Bam.
I think that's all of them.
Fine shooting, boys. Now come on, let's untie those hostages.
Lan bizim şerif atlamış mı burada? Ha yok, burada da yol varmış.
If it ain't me, it's someone else.
Geldim şerif. Irgatları kurtar. Bekleyin ırgatlar, geliyorum. Şşş. Oo kayıyor da he. Geldim ırgatlar. Koşuşa bak. Pıt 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 pıt. Koş koş koş. Irgadım, ne haber?
Thanks, Marshal. We're indebted to you with our lives. Let's get them cattle back safe.
Evet.
All right.
Adam derdi sığır.
Oh, thank you so much. Thank you. Well done, Mister Marston. Yes, well done.
Bu dombik kim?
Now,
Neyse geç. Hiç ara sahne izleyemeyeceğim. Uuu inekler gidiyor, inekler. Burayı da geç. Burayı da izlemeyeceğim. Ne oldu bura? Benim evim mi oldu? Ha yok, W'ymuş. W. Sandık açarım hemen. Ne aldın? Para o. <laughs> Tamamdır. Bana kısa noktayı nasıl kullanacağımı öğretiyor. Ben az önce çözdüm onu. O kadar kişi öldürdük. Nerede bunlar? Benim at gene gelmiş buraya. Ara bakayım bunu da. Bunlarda da iyi para var ha. Bu ne? Onun satayım. Patlayıcıymış. Bu ne? Tuvalet. Alaturka. Ha, at sandım lan bunu bir an. Bam. Wish. Uçtular. <laughs> Aa, acaba aklıma bir şey geldi. Dur bakayım. Atın derisini merisini alma gibi bir fonksiyon var mı? Aa varmış.
Let's make this quick.
Yalnız bu animasyonu göstermeyelim neydi ya? Bunu geçemiyor mu? Hadi oğlum. Başına kurban mı kesiyorsun? At eti aldı. Bu ne oğlum? Direkt kurbanlık kurbana hazır bırakmıştı. Başka at var mı? Benim hazır atım varken bunların derisini satacağım. Tın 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 tın. Ama öncelikle bir eve gidip uyumam lazım. Hmm. Aa yakındaymışım zaten. Eve hemen bir şey yapalım. B diyelim. Ekipman diyelim. Basit kamp alanı anana yapamıyormuşum. O zaman ben de atla giderim. Atım hazır ayağıma gelmişken.
Oy yavaş uçacağız şimdi şuradan. Şuradan bir uva. Şuradan bir yanla drift. At git hadi git git git. Takılı kalıyor. Dık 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 dık. Nihahaha. Ha. Bizim kasaba gözük. E adamların yanındaymışız biz. Ona satayım. Hasar yedik. Vaş be, ne atlıyor yavrum. Atla şuradan. Ha. Şuradan atla. Abi yürüsene işte. Hop sen devam et yoluna. Ben geleyim burada bir kayıt alayım. Burada da bayağı işe yarar şeyler var ha. Ha sandık varmış. Aç bakayım. Altı patlar mermisi verdi. Para vermedi mi? P. Oyunu kaydedelim. Kayıt. Şu olsun en alttaki. Evet. Evet, kaydettiğimize göre bu da bu kadar olsun. Gene devam ederiz. Hadi hoşça kalın.